Günaydın ablalarım, abilerim de. Gerçi öğlen olmaya başladı. <laughs> Annem bu videoyu ne zaman atar bunu da bilmiyorum da. Günaydın diyelim. Hayırlı günleriniz olsun inşallah. Eyvah, annesi saçlarını topladı biraz. Erva oldu biraz. Biraz erva oldu değil mi? Bu yaramaz kız bu gece hiç uyutmadı yine annesini. Hiç uyumadı niyeyse. Biraz e, gaz sorunu var. Bağırsaklardan dolayı e, biraz Erva bu gece sıkıntılıydı. Hiç uyutmadı annesini. Annesi de bugün işe gidecek. Ableşine bırakacak onu. Ableşine bırakıp gidecek. Evet. Annesinin çok işleri var. Evet. Çuk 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 gelmiş. Merhaba Eyva. Merhaba. Nasılsın? Nasılsın? İyi misin? Burası da bizim Erva'nın köşesi gibi. Erva'nın kremleri, işte tarağımız filan, oyuncaklarımız, ıslak mendil, bezimiz, peçetemiz. Buraya Erva'yı buradan doğru kendimize bir köşe yaptık. Televizyonumuz, mutfağımız, masamız, her şeyimiz zaten burada. Yoksa ki yani hayata yetişemiyorum. Çünkü bu kızın derdi hiç bitmiyor, bakımı hiç bitmiyor. Annesinin işleri çok oluyor. Burada en azından hepsini birden göre yapabiliyorum. Aslında evimiz çok büyük. dört artı bir. Büyük bir ev ama kullanışlı da. Bir de e, bu taraflar biraz daha soğuk oluyor. Burası biraz daha sıcak hem mutfak. Yazın zaten sürekli balkonlarda oluyoruz. Sevdin mi kızım sen bunu? Ay. Aa. Ay. Hadi. Al kızım hadi. Aferin benim kızıma ya. Aferin Erva'ya. Hadi. Hadi kuzum. Hadi kuzum. Hadi. Hadi. Hadi ellerini uzat aşkım. Hadi aşkım. Aferin. Görüyor musun? Görüyor musun? Ay. Bu şekilde bakalım, bir de bir de bakalım. Aferin benim kuzuma ya. Önceden hiç böyle bir takibimiz yoktu. Şimdi çok şükür takip ediyoruz yani. Hiç hiç takip yoktu.
Ay, hasta mı oldun sen? Sen hasta mı oldun? Ne oldu sana? Ay, ne olmuş benim kızıma? Ay, çok mu hasta olmuş? Allah yalancı öksürükçü seni. Ay, ablası bu çok hasta olmuş Erva. Ay, çok hasta olmuş ablası. Ne olmuş Erva'ya? Çok fenasın sen, çok fena. Hadi, hadi. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Hadi tut. Hadi tut. Ay. Sana ne oldu kuzum? Hasta mı oldun sen? Ne oldu sana? <laughs> Erva'nın yengesi var. Saçlarını niye öyle kestin çocuğun diyor bana dün. Ee, durmuyor. Anca kesebiliyorum. Kafası duramadığı için bir öbür tarafa yatır, bir öbür tarafa yatır. Anca kesebildim. Yoksa ki şimdi arkalar falan çok şey yapınca uzayınca böyle çöp gibi oluyor. Saçlar ince biraz. Anca bu kadar oluyor işte. Buradan Ayşe yengesine diyelim. Bu kadar oluyor işte yengesi. Bu kadar kesebiliyoruz. Değil mi? Merhaba. Merhaba Erva. Abla gelmiş mi Erva? Abla gelmiş mi?
Erva. Erva.
<laughs> Yürümez. Ablayı da bırakacağım seni şimdi.
Yerim seni.
Nerede abla? Hani abla kızım? Nasıl hastalığı numarası yapıyor? Ablası bir göstersin bak. Nasıl hasta olmuş Erva? Sor bakayım.
Erva'cığım hasta mı oldun sen? Hani? Benim kızımı hasta mı ettiniz siz?
Öksüremiyor da. <laughs> Söyle söyle ne diyeyim?
Benim kızımı hasta mı ettiniz?
Sen öhöhö mü oldun da ne oldu?
<laughs> Ne oldu benim kızım? Kim hasta etti kızım seni?
Beceremiyor da. <laughs> Yalancı seni. Aa!
Ağzını açayım.
<laughs> Aa, kim hasta etti seni?
Hani?
Ay, söyle bakayım söyle.
Hani? Bakayım <laughs> mi oldun kızım sen? Anne hasta mı etti seni? Anne hasta mı etti kızım seni?
Annesi hasta etmez ona. Annesini bu gece niye uyutmadı yine yine? Karnı ağrıyordu herhalde. Hiç uyumadı bu yıl ama. Akşam ilacı verdim mi vermedim mi onu da anlayamadım. Lioresal var, onu vermezsen hiç uyumuyor da.
Erva.
Acaba ondan mı ki dedim.
<coughs>
Yine unutkanlıklarım başladı bu aralarda.
Abla nerede abla? Hani abla kızım? Abla nerede abla? Ha?
Erva.
<laughs> Bir şeyler söyleyeceksin. Konuşsa diyor. Azıcık daha bir şeyler olsa konuşacak. Abla da bakalım. Abla. Ay içini çekiyor. Abla. Bir ara güzel anne diyordu aslında ama bilinçsiz mi diyordu bilmiyorum tabii ki. Anne. Anne. Erva anne. Kübra nerede Erva Kübra? Hani Kübra? Nerede Kübra? Hemen arıyordu. Kübra. Gel Erva'yı al Kübra. Merhaba, eyvah, merhaba. Nasılsın eyvah, nasılsın? Nasılsın Erva, nasılsın? Havalar ısınsın Erva'yla çok gideceğimiz yerler var. Bir sürü bir sürü bir türlü havalar ısınmadı. Çok soğuk Ankara. Her gün işimi atlatıyorum hava ısınsın diye, yine de çok soğuk. Bir türlü ısınmıyor. Bu sene kış gerçekten ağır geçti. Normalde yani ben elli, elliye bile çıktığımı bilmem. Bu sene elli beş altmışlara o kadar çıkıyoruz yani. Yine de soğuk yani. İki senedir o kadar değil de bu sene çok sert geçiyor kış.